Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bir kahvaltı tarifi paylaşacağız. Paçanga böreği yapacağız. Paçanga böreği birkaç farklı şekilde yapılıyor. Ee, yağda kızartılabiliyor ya da fırına atılabiliyor. Bu birinci şey, e, farklı pişirme yöntemi. İkincisi ise içine konulan malzemeler. E, kimisi içine sadece pastırma ve kaşar koyuyor. Ama e, kimisi de içine közlenmiş kırmızı biber ya da normal kırmızı biber, işte yeşil biber ve domates e, koyabiliyor. Biz nasıl yapacağız? Ona gelelim. Şimdi malzemelerimiz: pastırmamız var, kaşarımız var, kırmızı biberimiz, yeşil biberimiz ve domatesimiz var. Bunları güzelce bir karıştıracağız ve yufkamızın içine koyacağız. E, yufkamızı su ve yağ ile ıslatıp, yarım çay bardağı su, yarım çay bardağı yağ, bununla ıslatıp saracağız. En son süt ve yumurtayı karıştıracağız. Bu sardığımız yufkayı süt ve yumurtanın içine bulayacağız. Sonra galeta ununa bulayacağız ve yağlı kağıt koyduğumuz tepsimizin üzerine dizeceğiz. Hadi başlayalım. Yağ ve suyu ıslattık, şey karıştırdık. Şimdi yufkamızı ıslatıyoruz. Karıştırdığımız malzemelerimizden şöyle biraz ortaya alıyoruz. Kenarlarını katlıyoruz. Ee, yani ne çok böyle küçük olacak ne de çok böyle büyük. Evet. Şöyle ıslatıp kapatıyoruz. Şimdi burada dursun. Bunların hepsini en son e, yumurta ve galeta ununa bulayacağız. Gösterelim hocam. Katladık. Hazır. Arkadaşlar üç tane yufka parçamız arttı. Malzememiz bitti. Ee, şu üçünü de kaşar vardı. Biraz kaşar, biraz da sucuk vardı evde. Onları karıştırıp şöyle kaşarlı sucuklu yapacağız. Böyle bir şey olacak. Deneme olacak. Evet, gene alıyoruz, ıslatıyoruz. Niye ıslatıyoruz yufkaları? Fırına atınca kurumasın. Evet, şöyle. Bu arada çocuklar eğer biber, domates falan sevmiyorsa, ki bizde Meryem Hanım domates yemiyor. Onun için bir seçenek olabilir. Koyduk.
İkinciyi de yapalım. Katladık. Evet, şöyle yumurtaya bulayalım. Yumurta ve süt vardı burada arkadaşlar. Galeteye de bulayalım. Tamamdır, bu kadar. Aldık, yerleştirdik. Şimdi diğerini alalım. Yani arkalı yerleştirdik. Evet, bu da hazır. Son yufkamız. Yumurtaya, süte güzelce buladık. Sonra galeta ununa. Evet, tepside yer kalmadı ama şunu da şöyle kardeş kardeş burada dursunlar. Şimdi bunu fırına atacağız. Evet arkadaşlar, pişti. Şimdi bir tane alalım. Evet.